Merhabalar, ben Ayşe Gül, psikoloji alan uzmanı ve aile danışmanıyım. Beni sosyal medya üzerinden takip eden dostlarımın da yakından bildiği gibi bir süredir özellikle aile ilişkilerine dair içerikler paylaşıyorum ve psikoloji biliminin sunduğu bakış açısıyla insanı, ilişkileri ve hayata dair meseleleri ele almaya çalışıyorum. Ramazan ayı boyunca da bu çalışmaları biraz daha derinleştirip Kur'an-ı Kerim ayetlerini psikolojiyle harmanlayarak sizlerle buluşturmayı seçtim. Bu süreçte en başta hem siz değerli takipçilerimin hem de benim bu konsepti gönülden benimsediğimizi fark ettim. İçerik üretmek çoğu zaman mesleğimi evime taşımışım gibi hissettirse de Ramazan boyunca yaptığım bu anlamlı paylaşımlar beni hem yormadı hem de ruhumu besledi. Her yeni anlatımda sadece başkalarına değil kendime de yeniden anlatmış olduğum hakikati ve gördüm ki psikoloji biliminin verileriyle Kur'an'ın ışığı bir araya geldiğinde ortaya şifa veren bir dil çıkıyor. Bu farkındalıkla yeni bir yolculuğa başlamaya niyetlendim. Şuna yürekten inanıyorum ki bir insan Rabbini tanırsa kendini tanır ve Rabbimizi en sahih şekilde en güzel isimleriyle bize tanıttığı yerden, yani Kur'an'dan öğrenebiliriz. Ben de bu doğrultuda Allah'ın Esmaü'l Hüsna'sını Kur'an merkezli bir yaklaşımla psikolojinin evrensel bilgileri eşliğinde sizlere anlatmaya karar verdim. Eğer her hafta iki ismi ele alabilirsem bu çalışma neredeyse bir yıla yayılmış olacak. Böylece bir yılın sonunda hem kendimize hem de Rabbimize dair farkındalığımızın başka bir derinliğe ulaştığını birlikte görmüş olacağız inşallah. Yorumlarınız, katkılarınız, fikirleriniz bu yolculuğun en kıymetli eşlikçileri olacak inşallah. Eleştirileriniz de başımın tacı elbette ki. Yeter ki saygı çerçevesi içerisinde olsun. Unutmayın, her fikre saygı duymam ama her insana saygı duyarım. Saygı duymadığım bir düşünceyi bile nezaketle reddetmeyi bilirim ve aynı inceliği sizden de beklerim. Şükür ki bugüne dek birkaç tatsız yorum dışında kalbimi kıran pek bir şeyle karşılaşmadım. O da anlattıklarıma değil, şahsıma yönelikti zaten. Onları muhatap almadan usulca engelledim. Çünkü burası bir gül bahçesi ve biz gül bahçesinde ayrık otlarına yer vermeyiz. Ama bu bahçede sadece güller yok. Papatyalar, manolyalar, lilyumlar, kır çiçekleri, hanım elleri ve daha birçok rengarenk desen desen farklı kokularda çiçeklere hayranız. Yeter ki bu bahçeye güzellik katsınlar. Rabbimiz Nisa 1'de şöyle buyuruyor. Ey insanlar! Sizi bir tek nefisten yaratan, ondan da eşini var eden ve o ikisinden pek çok erkek ve kadın türeten Rabbinizden sakının. Adını anarak birbirinizden dilekte bulunduğunuz Allah'a ve akrabalık bağlarına saygı gösterin. Şüphesiz Allah sizin üzerinizde gözetleyicidir. Bu ayette Rabbimiz önce kendisine duyulacak saygıyı hatırlatıyor, ardından da akrabalık bağlarına gösterilmesi gereken özeni vurguluyor. Evet, öncelikle soybağı olan yakınlarımızdan söz ediliyor olabilir ama bu mesajı genişletirsek Adem Aleyhisselam'dan bu yana hepimiz aynı insanlık ailesinin fertleriyiz. Dilerseniz bunu suya düşen halkalar gibi düşünün. En içteki halkayla bağımız elbette ki en kuvvetli olandır ama dıştaki halkalar da ondan kopuk değildir. Birini yok sayarsak öbürü de sarsılır. Tıpkı aile gibi, toplum gibi, insanlık gibi. Sözün özü uzun soluklu, içten ve anlamlı bir yolculuğa çıkıyoruz inşallah.
Bu yolculuk sadece bilgiyle değil, sevgiyle, merhametle, farkındalıkla örülecek. Kalpten kalbe, insandan insana, yaratandan yaratılana doğru bir yürüyüş olacak bu. Ve ben müsaadenizle bu kıymetli hediyeyi bütün insanlık ailesiyle paylaşmak istiyorum.
Bay bay.
Tekrardan hoş geldiniz Gül Bahçe'me.